Merhaba arkadaşlar, Sultan'ın Yemek Tarifleri kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Ramazana özel her güne bir menü ve bir sunumla karşınızda olacağız inşallah. Bugünkü menümüz sebzeli mercimek çorbamız ve çökertme kebabımız. Buyurun hep birlikte yapımına geçelim. Öncelikle çorbamızla başlıyoruz. Sebzeli mercimek çorbamız için bir adet patatesimizi küp küp doğrayalım. Bir adet havucumuzu doğruyoruz. Bir adet soğanımızı doğruyoruz. Ve karıştırma kabımıza alalım. Bir adet kapya biberimizi doğruyoruz. Tenceremize bir bardak yıkadığımız mercimeğimizi alalım. Doğradığımız harcımızı ilave edelim. bir yemek kaşığı domates salçamızı, bir tatlı kaşığı unumuzu, bir tatlı kaşığı kimyonumuzu, yarım çay bardağı sıvı yağımızı ekleyip bir tatlı kaşığı tuzumuzu ilave edelim. Tenceremizi ocağımıza alalım. Orta ateşe getirip mercimeklerimizi güzelce kavuralım. Üzerine dokuz su bardağı su ilave edip kıvam alıncaya kadar pişirelim. Evet, çorbamız pişti ve kıvam aldı. İçine bir tatlı kaşığı sumak, bir tatlı kaşığı nanemizi ilave edip blenderdan geçirelim. Evet, çorbamız pişti ve kıvam aldı. Şimdi sırada ana yemeğimiz var. Yemeğimiz çökertme kebabı. dört adet patatesimizi jülyen şekilde ince ince keselim. Üzerine üç yemek kaşığı sıvı yağımızı, bir tatlı kaşığı tuzumuzu ilave edip karıştıralım.
Patateslerimizi harmanladıktan sonra fırınımıza verelim. Bir adet soğanımızı jülyen şekilde doğrayalım. Tenceremize alıp aynı şekilde tavuklarımızı da jülyen şekilde doğrayıp tenceremize ilave edelim. Üzerine yarım çay bardağı sıvı yağımızı, iki tatlı kaşığı toz biberimiz, bir tatlı kaşığı tuzumuz, bir tatlı kaşığı kimyonumuz, bir tatlı kaşığı kekimizi ilave edip güzelce harmanlayalım. Ocağımıza alıp pişirmeye devam edelim. Çökertme kebabımızın salçalı sosu için bir yemek kaşığı domates salçamız, üç yemek kaşığı sıvı yağımızı alıp kavuralım. Evet arkadaşlar, patateslerimiz fırında çok güzel bir şekilde pişti. Tavuğumuz pişti, sosumuz hazır. Bizi buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederiz. Şimdiden yapıp yiyen herkese afiyet olsun. Kanalımıza abone olup bizlere yorum yaparsanız mutlu oluruz. İftarda sunum için görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Hayırlı iftarlar, hayırlı Ramazanlar diliyorum. Ramazan'ın ikinci günü farklı bir menüde görüşmek üzere. Hoşça kalın.